Türkçe Podcast. Ailem. Merhaba, benim adım Ahmet. Bu benim ailem. Ailem 5 kişiden oluşuyor. Annem, babam, ablam, abim ve ben. Annemin adı Ayşe. O bir öğretmen. Annem 45 yaşında. Babamın adı Mehmet. O bir mühendis. Babam 47 yaşında. Ablamın adı Elif. O üniversite öğrencisi. Elif ablam 22 yaşında. Abimin adı Murat. Abim bir asker. Murat abim 20 yaşında. Benim ismim de Ahmet. 10 yaşındayım. İlkokulda okuyorum. Sen de aileni tanıtır mısın? Haydi yorumlara.